Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün çok lezzetli bir salata tarifim var. Gerçekten de denedikten sonra en sevdiklerinizin arasına girecek bir tarif. Şimdi malzemelerime geçiyorum. Salatamız için öncelikle bir su bardağı eriştemiz var. Erişteyi haşlıyoruz. Bir adet tavuk göğsümüz var. Küçük bir parça kullandım ben. Haşladım. Onu da tuzlu suda haşlayıp didikliyoruz. İnce ince arkadaşlar. Yarım demet kadar maydanozum var. yedi sekiz adet kornişon turşum var. Bu şekilde küçük küçük doğradım. Yarım çay bardağından biraz eksik zeytinyağım var. Bir yemek kaşığı kadar limon suyu kullanacağım. Tabii ki siz daha ekşili severseniz biraz daha arttırabilirsiniz. Bir çay kaşığı tuzum var. Yarım çay kaşığı pul biberim, yarım çay kaşığı karabiberim var. Ee, yarım su bardağından biraz fazla da e, mısırım var. Haşlamış olduğum mısırım var. Şimdi malzemelerimizi saydıktan sonra yapımına geçiyoruz. Evet, ilk olarak salatamızı servis etmeden yarım saat önce sosumuzu hazırlıyoruz arkadaşlar. Sosumuzun malzemelerini karıştıracağız. Zeytinyağımı alıyorum. Limon suyumu ve baharatlarımı, tuzumu alıyorum. Sos malzemelerimi iyice karıştıracağım. Bunu yarım saat kadar buzdolabında bekleteceğim arkadaşlar. Evet, salatam için ilk olarak makarnamı alıyorum. Eriştemi. Tavuğumu ilave ediyorum. Sırayla mısırımı, turşumu, ve doğramış olduğum ince ince maydanozlarımı da koydum. En son e, dolapta bekletmiş olduğum, hazırlamış olduğum sosumu da ilave edeceğim. Güzelce karıştıracağım. Bekletmiş olduğum sosumu da salatama ilave ettim. Şimdi güzelce harmanlayıp servis tabağıma alıyorum arkadaşlar. Salatamız hazır. E, servis tabağımıza aldık. Sizin de denemenizi tavsiye ediyoruz. Kanalımıza abone olup gönderilerimizi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.